Kocaeli'nin Gebze ilçesinde Mevlana Mahallesi'nde çöken binanın enkazında hayatını kaybeden Levent Bilir, eşi Emine Bilir ile çocukları Muhammed Emir ve Hayrun Nisa Bilir'in cenazeleri son yolculuklarına uğurlandı. Dün sabah saatlerinde bilinmeyen bir sebeple çöken binada Bilir ailesinin beş ferdi enkaz altında kaldı. Yapılan arama kurtarma çalışmaları sonucu önce çocukların cenazelerine ulaşıldı. Ardından baba Levent Bilir ve anne Emine Bilir'in cesetleri bulundu. Cenazeler otopsi işlemlerinin ardından Gebze Çoban Mustafa Paşa Camii'nde kılınan cenaze namazı sonrası merkez mezarlığına defnedildi.
Allahu Ekber.
Cenazeye İçişleri Bakan Yardımcısı Mehmet Aktaş, Kocaeli Valisi İlhami Aktaş, Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz, milletvekilleri, siyasi partilerin yöneticileri ve çok sayıda vatandaş katıldı.